24 Temmuz Perşembe akşamı itibarıyla Bitcoin 119 bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. Güçlü durmaya devam ediyor Bitcoin. Hatta her gün neredeyse aynı fiyatla, aynı sözlerle videoyu açtığımı da belirtebilirim. 107 bin ila 110 bin dolar seviyelerinde gittiği dönemdekine benzer bir performans sergiliyor diyebiliriz. Bitcoin 117 ila 120 arasında sıkışıp kalmaya başladı. Belli bir süredir bu şekilde gidiyor. Bakalım yine ya aşağıya ya da yukarı bir patlama olacak gibi ama henüz daha erken. Yani o 107 ila 110 arasında gittiği kadar bu belirttiğim 117-120 aralığında kalmadı. Ama gidişat o gibi gözüküyor. Umarız tabii ki yukarı doğru bir patlama gerçekleşir. Videoya başlamadan önce çok kısa bir uyarı da yapmak isterim. Yorumlara sahte hesaplar tabii ki yine gelmeye başladı. TikTok tarafında da zaten bir senedir sahte hesaplarla uğraşıyoruz, şikayet ediyoruz ama çok fazla sonuç verdiğini belirtemeyiz. TikTok gibi, Instagram gibi uygulamalar yani orijinal hesapları çok rahat kapatırken sahte hesapları kapatmada biraz daha yavaş davranıyorlar, hatta kapatmıyorlar bile. Dolayısıyla yorumlara dikkat edin lütfen. Yorumlardan sizi Telegram kanallarına çağıranlar olursa ki baktığımızda bu kanallardaki bu kanalların bağlı olduğu telefon numaraları da hep dikkat edin. Yabancı ülke, yani ya Avrupa oluyor, çoğunlukla da Amerika oluyor, artı bir. Dolayısıyla ben zaten Türkiye'de yaşıyorum. Yabancı bir numaram da yok. Dolayısıyla böyle sizleri yabancı Telegram gruplarına benim ismimi, benim fotoğrafımı kullanıp davet edenleri reddedin. O hesapları da engelleyin. Ben gördükçe tabii ki yorumlardan siliyorum. Ama zannediyorum YouTube'da bir engelleme durumu söz konusu değil. O yüzden sadece yorumları kapatabiliyorum ama uzun lafın kısası Telegram'dan, oradan buradan, sosyal medyadan kimseye para vermeyin. Kimseye de para göndermeyin. Yani size coin vereceğini ya da şuradan al buradan sat gibi size tavsiyeler vereceğini belirtip para isteyenlerden uzak durun. Hiçbir Telegram grubuna da para vermeyin. Yani bedava olan Telegram gruplarını istediğiniz kadar takip edin. Zaten adamın dolandırma olasılığı sizi sıfır. Ama onun dışında hani YouTube'da bağış vardır, o vardır. YouTube'dan istediğiniz hesaba para gönderebilirsiniz. Bu ayrı bir konu ama sizi özel paralı gruplara davet edenlere kesinlikle hayır deyin. Hiçbir paralı gruba da gitmeyin zaten. O paralı grupların hiçbirinin kimseye hiçbir faydası olmamıştır. Kendilerine faydası yoktur. Yani zaten çok kazansa sizi böyle paralı gruplara davet etmezler. Bedava verirler, bir de bedava üzerinden reklam yaparlar. Çok bilseler. Sizin paranıza ihtiyaçları olmaz. Bunları yapmayın. Orada verdikleri bütün bilgiler zaten sosyal medyada, benim kanalımda, başka yerlerde, her yerde var. Verdikleri coinleri de zaten başka yerlerden, başkalarından çalıyorlar. O yüzden öyle insanları da hani çok gözünüzde büyütmeyin. Hiçbir şey bildiği de kimsenin yok. Coin verme anlamında söylüyorum. Onu da belirtelim.
Biraz uzun bir girizgah oldu ama bu uyarıyı yapmak lazım. Özellikle kripto üzerinden çok fazla kişinin dolandırıldığını, çok fazla kişinin ne yediği belirsiz birçok adama para gönderdiğini ben şahsen biliyorum zaten. Dikkat edin, kimseye para vermeyin. Onu belirtelim. Ben zaten sizden hiçbir şekilde para istemiyorum. Hiçbir konuda zaten bir paralı gruba davet etmiyorum. Bende öyle şeyler yok. Onu da belirtelim. Şimdi yine ETF'lerle başlayalım. Bitcoin Spot ETF'leri dünkü işlem gününü de ekside kapadı ve 85 milyon dolarlık çıkışlar oldu Bitcoin Spot ETF'lerinde. Burada toplamda bir 85 milyon dolarlık eksi durumu var ama BlackRock ETF'inin de 142 milyon dolar artıda tamamladığını belirtelim. Bitcoin ETF'inden bahsediyoruz. Ethereum Spot ETF'leri de gümbür gümbür gitmeye devam ediyor. Bitcoin'de son 3 günde bir geriye gidişat var. Eksi yazma durumu var ama Ethereum Spot ETF'leri dünkü işlem gününü de 330 milyon doların üzerinde artıda tamamladılar. BlackRock Spot ETF'i de burada yine açık ara en çok yatırım alan fon oldu ve 324 milyon dolar ile tamamladı günü. Şimdi bu ayın kralı Ethereum. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Yani 2 kere 2 4 demek lazım. Yiğidin hakkını vereceksin. Şimdi Ethereum Spot ETF'lerine de ay başından beri, yani geride kalan 3 haftada 4 milyar dolardan fazla para girdiğini de belirtelim. Yani Ethereum'da tam bir talep şoku var. Bunu başlıkta da belirttiğim gibi bir talep şoku yaşanıyor. Şirketler, kurumlar başta olmak üzere Ethereum'a çok ciddi bir talep söz konusu. Hatta şöyle ki Ethereum yani BlackRock'ın Ethereum Spot ETF'i 10 milyar dolar eşiğini en hızlı aşan 3. ETF oldu. Bunu da belirtelim. Zaten ilk iki ETF de Bitcoin ETF'leri. Yani bir numarada BlackRock var. BlackRock Spot Bitcoin ETF'i 10 milyar doları 34 günde aşmış. İkinci sırada Fidelity Bitcoin Spot ETF'i var. O da 10 milyar dolar eşiğini 54 günde aşmış ve üçüncü sırada da yine BlackRock var. BlackRock Spot Ethereum ETF'i de 251 günde aşmış. Yani ETF'ler Amerika'da baktığınızda 30 senedir varlar. Ya da 2000'li yılların 2000 desek ki öncesi de var ama 2000 desek 25 senedir var. 25 senede ETF'lerin yaptığının çok daha fazlasını kripto ETF'leri. İki tane Bitcoin ETF'i, bir tane de Ethereum ETF'i açık ara farkla yaptılar. Yani kriptodaki gücü, kripto paraların potansiyelini görmek açısından da gerçekten çok doğru bir istatistik. Yani hiçbir başka ETF'in yapamadığını Bu iki tane Bitcoin ETF'i, bir tane de Ethereum ETF'i çok kısa süre içerisinde yaptılar. Gerçekten bu anlamda kripto paraların gücünü de teknolojinin gücünü de bir kez daha net şekilde görmüş oluyoruz. Şimdi son dönemde hani Ethereum diyoruz, yine Ethereum'dan biz devam edelim. Bitmine şirketi aslında bir Bitcoin madencilik şirketi ama SharpLink ile birlikte bir spor bahis şirketi olan SharpLink ile birlikte en çok Ethereum'u kim alacak yarışına girdiler ve Bitmine şirketi de bugün itibarıyla 560 bin Ethereum sayısını aşarak SharpLink'in üzerine çıktı ve en çok Ethereum tutan şirket oldu. Kurumsal anlamda gerçekten Ethereum'a karşı talep de artıyor ama Bitcoin'e karşı da artıyor. Şimdi 3 gündür eksi yazıyor Bitcoin Spot ETF'leri ama bakıyorsunuz Bitcoin'de 123 bin dolarlık rekoruna hala çok yakın. 119 bin dolar seviyelerinde, yani Bitcoin'de Ethereum'da çok güçlü duruyorlar. Onu da belirtelim. Hatta Bitcoin biraz daha güçlü duruyor diyebiliriz. Baktığınızda Ethereum rekoruna çok fazla yaklaşamadı bile. Ethereum'un rekoru hala 2021 yılındaki 4900 dolarlık rekor. Ve Ethereum'un fiyatı 3700 doları son 2-3 haftadaki performansla yeni yeni aşmaya başladı. Onu da belirtelim. Ama Ethereum'a da önümüzdeki dönemde de talebin artacak gibi olduğunu da belirtelim. Bakın büyük kripto paralar sessiz sedasız takılırlar ama büyükler en sonunda şaşırtır. Büyükler her zaman şaşırtır. Yani altında gerçekten gerçek bir güç olan sadece kripto paralar da değil, hisse senetleri, şirketler altında gerçekten bir güç varsa sonunda onun hakkını verir. Şimdi bundan 1,5-2 sene önce de Bitcoin için de bazı şeyler söyleniyordu. Yani Bitcoin çıkmaz, çıksa ne olacak, nereye kadar gidebilir, altcoin almak varken niye Bitcoin alalım gibi çok fazla hatta benim kafamda da bu düşünce çok da az olsa vardı. Ama ben hep hani ne olur ne olmaz Bitcoin'in gücü ayrı deyip kenara küçük küçük Bitcoin koymaya hep devam ediyorum fiyata bakmadan. Bunu hep yapıyoruz ama baktığınızda bu düşünceyi kırdı geçti Bitcoin. Hani ETF'lerde de dedik ya, birinci sırada BlackRock, ikinci sırada Fidelity ETF'i var dedik işte Bitcoin'in gücü orada. Yani şirketler neden hiçbir altcoin'i almıyorlar? ETF almak zorunda da değiller. Rahatlıkla herhangi bir altcoin'i bilançolarına katabilirler Amerika'da, yapabilirler bunu. Niye yapmıyorlar? Niye Bitcoin alıyorlar? Az az da olsa Bitcoin'in yanına çok yaklaşamasa da niye Ethereum alıyorlar da ne bileyim çok az olsa da Solana alıyorlar da diğer altcoin'leri niye almıyorlar?
Büyükleri de geçtim. Çok daha, değil mi, meme coinler çok daha fazla artabilir. Niye almadılar? Yani bunu da sormak lazım. Bitcoin başta olmak üzere, ikinci sırada da Ether başta olmak üzere ciddi şekilde kendilerini kanıtladılar. Ha, bekler onlar. Sessiz sedasız beklerler. Aşağılarda kalırlar. Bazen o küçük altcoin'lerin sesi fazla çıkar. Ama ondan sonra ormanın kralı gelir ve hepsini darmadağın eder. Bitcoin de bunu yaptı. Ethereum da bence bunu yavaş yavaş yapmaya başladı. Çünkü Ethereum da bir ara hatırlayın Solana ile kıyaslandı. İşte Solana Ethereum'u geçecek. Nasıl Ethereum'a bir dönem Bitcoin'i geçecek dendiyse ve bu hiçbir şekilde olmadıysa, yanına bile yaklaşamadıysa Ethereum içinde bak Solana geçecek deniyordu. O da zor. O da imkansız. Çünkü Ethereum bir kere merkeziyetsiz. Solana merkezi. Bu anlamda Solana yaklaşamaz bile. Gerçek değer aslında bu anlamda Ethereum tarafında var diyebiliriz. Haberlere devam edelim. Yani şunu demek istiyorum. Büyükler en sonunda er ya da geç hakkını verir. Büyüklerden tam küçüklerin riskine herkes kendi gücünce girebilir. Tabii ki bunu yapabilir ama baktığınızda büyüklerden de çok fazla taviz vermemek lazım. Yani küçükleri alalım, küçüklerde şansımızı deneyelim ama komple küçüklere de girmeyelim. Büyüklerdeki o potansiyeli de kullanalım. Büyüklerden her zaman tutacaksınız. Bundan 4-5 sene sonra muhtemelen bugün bazı altcoin'ler 4-5 sene sonra olmayacaklar ama Ethereum olacak. Bitcoin olacak. Muhtemelen bundan 5-10 sene sonra, 15 sene sonra Bitcoin olacak, Ethereum olacak. Yani bunu net olarak söyleyebiliriz. Bu şansı da tepmemek lazım. Haberlere devam edelim. Bitcoin balinaları uyanmaya devam ediyor yıllar geçse de. Dün 5 sene sonra 18 bin dolar ortalamayla nispeten diğer balinalara göre tabii yüksek bir balina daha uyanmıştı, satış yapmıştı. Bugün bir kez daha 14,5 yıl sonra bir balina daha uyandı. Hatırlayın geçtiğimiz haftalarda 14 yıl sonra uyanan bir balina 80 bin adet Bitcoin satmıştı 10 milyar dolar değerinde. Bu sefer o kadar fazla bir meblağ yok ama 14,5 yıl sonra uyanan da bir balina var. Baktığımızda 0.4 dolarken Bitcoin almış bu balina. Tabii almış diyoruz ama belli değil, yani madencilikten gelmiş de olabilir. 2010'lu 2011'li yıllar madencilik açısından yüzlerce Bitcoin'in dağıtıldığı sistem tarafından yıllar. Dolayısıyla bu anlamda alım mı yapılmış, madencilik mi yapılmış, ikisi birden mi yapılmış onu tam anlamıyla bilemeyiz ama 2011'in Ocak ayında 3962 adet Bitcoin almış bu hesap 0.4 dolardan ve o zamanki değeri 1400 dolarmış. Peki bu zamanki değeri ne kadarmış? Hemen bakalım. 468 milyon dolar. 500 milyon dolar yani. 2011 yılında 1400 dolar olan bu hesap 500 milyon dolar bugün, inanılmaz bir fark tabii ki. Yani bunlarda söylenecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten farkında olup farkındalık sahibiyken mi satmamış ve bugüne kadar beklemiş, yoksa yıllar sonra bulmuş mu bu hesapları bilmiyorum. Sizlerden de bu konuda çok fazla yok babası vefat etmiştir, miras kalmıştır, işte yıllar sonra bulmuştur gibi çok güzel yorumlar geliyor. Çok ilginç yorumlar geliyor. Mantıklı da hepsi, onu da belirteyim ama gerçekten ilginç. Yani bu kadar beklersin 0.4 dolar. Yani 1000 dolar olunca satarsın, 100 dolar olunca satarsın, 20 bin dolar, 60 bin dolar, hani 120 bin dolara kadar seni bekleten ne oldu? Bu çok ilginç. Çünkü gerçekten hani 60 bin dolarken de 20 bin dolarken de baktığınızda bu para 200 milyon dolar eder, 100 milyon dolar eder. Daha da düşük yerlerde 5 milyon dolar, 10 milyon dolar eder, yine satarsın. Yani kimse 10 milyon dolarken ben 100 milyon doları bekleyeyim demez ama bu arkadaşlar ya beklemişler ya devam ediyorlar. Ripple kurucusu da satıyor. Bitcoin satmıyor ama XRP satıyor. Ripple kurucularından Chris Larsen 50 milyon adet XRP'yi çeşitli borsalara ve çeşitli hesaplara transfer etmiş. Bu yaklaşık 175 milyon dolarlık bir meblağa tekabül ediyor. Bu 175 milyon doların 140 milyon dolarlık kısmını da borsalara taşımış. Geri kalan 30 milyon dolarını da başka hesaplara göndermiş ama Chris Larsen de, Ripple kurucusu da ben şöyle bir cash out yapayım demiş ki zaten bunlar aslında Ripple'dan parayı 2017'lerde de kazandılar, 2018'lerde ama rekor kırınca herhalde rekordayken bir daha bir satalım demiş Chris Larsen de. O da 200 milyon dolara yakın, 150 milyon dolara yakın güzel bir cash out yapmış. Bugünün kripto haberleri bu şekildeydi. Bakalım izlemeye devam ediyoruz. Bitcoin güçlü duruyor. Ethereum yükselmeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.